Evet, süpersiniz.
Atatürk'e Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ikram edilen kirde kebabı. Kirde. Ee, Ege bölgesinde kendisine ikram edilmiş bir kebap. Ee, Burak Şefim burada sizlere yapacak. Yapılışını da gösterecek. Çok yerinde. Çok emek verdiler gerçekten Burak Beyler de. Ee, burada da kaymaklı kavurmalı bulgur pilavımız var. Böyle lavaşa sarıp yiyeceğimiz. Ee, Ömür, Ömür Bey. Ee, çok lezzet. Burada hemen size bir sunumluk yapacağız. Daha sonra tabaklarda size tattıracağız. E, nohut böreğimiz Manisa'da çok yapılan e, lezzetlerden biri. Nohut böreğini de size tattırmak istedik. Onu...
Asırlık Tarifler, Yenilikçi Lezzetler programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, bu hafta özelinde farklı etkinliklerle mutfak kültürümüzle alakalı çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Geçmişte farklı zamanlarda yapılan birçok değerli çalışmalara bizler de araştırmacılarımız sayesinde katkı koymaya devam ediyoruz. Araştırmacılarımız köylerden, beldelerden yöresel yemeklerimizi araştırırken diğer yandan da ilimizde gastronomi tesislerinin artması için çalışmalar yürütüyor. Bizler bu çalışmaları yürütürken alana ilişkin bizleri heyecanlandıran, şehrimiz için son derece önemli olan coğrafi işaret çalışmalarıyla ilgili de kurum ve kuruluşlarımız tarafından da çok önemli çalışmalar gerçekleştiriliyor. Bu anlamda son yıllarda Manisa Ticaret Borsamızın Manisa Sultani Çekirdeksiz Üzümü, Mesir Derneğimizin Manisa Mesir Macununu, Manisa Tarım Orman İl Müdürlüğümüzün Manisa Asma Yaprağını coğrafi işaretle tescillemiş olması şehrimiz adına büyük kazanım olmuştur. Bu çalışmaları yapan, destek olan tüm kurum ve kuruluşlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bizler de Türk Mutfağı Haftası'yla şehrimizin, hem şehrimizin, geleneklerimizin, göreneklerimizin, geleneksel ve yöresel ürünlerimizin, yemeklerimizin tanıtımını, araştırmasını yaparak hem de kültürümüze hem de şehrimizin gastronomi turizmi, turizmine katkı yapmayı hedefliyoruz. Tabii ki bu çalışmaların eksiği, kusuru, hatası olabilir. Fakat ilerleyen zamanlarda bu eksikler giderilecek. Özellikle gastronomi adına yapılacak çalışmalar daha genişleyecektir. Basın mensuplarıyla bu güzel günümüzde aramızda bulunan siz kıymetli katılımcılara daha fazla uzatmadan bu kıymetli lezzetlerin şeflerimizi tarafından
Sözü Gastronomi Derneği Başkanı Sayın Gizem Sarıhan'a bırakıyorum.
Ee, hepiniz hoş
Tereyağı ile birlikte benmarin yöntemiyle e, sosluyoruz. E, bu bizim için
çok yapılan nohut böreği. Bilmiyorum daha önce tattınız mı e, bu lezzeti ama e, size kaymaklı kavurmalı bulgur pilavı yapacak. Onu özel bir sunumu var. Onun sunumunu yaptıktan sonra, sonra e, Atatürk'e ikram edilmiş e, bir kebap.
Kirde kebabın en büyük özelliği Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndan sonra İzmir'e geldiğinde ikram edilen özel bir yemektir. Bu hem kuzu etinden yapılır hem dana etinden yapılır. Malzeme içeriği şöyle, Krep yapıyoruz öncelikle. Krebi yaptıktan sonra ayrı bir tavada kuzu veya dana eti, ben bugün dana eti tercih ettim. Aramızda kuzu sevmeyenler olabilir diye. Kuzu etini domates, soğan, biberle harmanladıktan sonra içine farklı baharatlara giriyoruz. Bir sos hazırlıyoruz ve üstüne sunuyoruz. O şekilde size ikram edeceğim bugün. Umarım beğenirsiniz.
Üzerine bulgur pilavımızı, kaymaklı bulgur pilavımızı ilave ediyoruz. Üzerine kavurmalarımızı ilave edeceğiz. Siz de bir yandan ekrandan izliyorsunuz. Ben yakından izliyorum ama ekranda da gayet güzel görünüyor.
Üstüne üzerine bu Manisa'ya özgü bir şey koymuş yani.
Umut Usta, tabakların yanlarına devam edelim.
Evet usta. Şu. Al abi.